Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane bir video oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Maps'te oynuyorum arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar 21 abone olduk. Sizi tebrik ediyorum yani.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim yani.
Neden tebrik ediyorsun oğlum?
Beni buraya kadar <laughs> arkadaşlar sizi eğlendirebiliyoruzdur umarım.
Bizi tebrik etmeniz lazım.
Çok uğraşıyoruz ilaç çağlarla abi.
Bazenleri de error verip video kapanıyor. O yüzden çok da sinirleniyoruz.
Evet yani sizin için çok uğraşıyoruz. Bir tane videodan tam 10 tane çekiyoruz diyebiliriz yani.
Aynen yani çok uğraşıyoruz.
Neyse arkadaşlar, 21 abone olduk. Size teşekkür ediyorum beni buraya kadar destekleyenler için. Neyse o zaman arkadaşlar hemen videoya girelim. Bugün hero oldum arkadaşlar Map City oyununda gördüğünüz gibi.
Ve bir tane şey keşfettik bugün.
Bugün ne? Oğlum hayır acaba herkes hapishanedeydi.
Herkes kaçmış. Aa bazı hapishanede var.
Neyse arkadaşlar bugünkü amacımız suçluları yakalamak arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi silah falan alacağım. Konuşma değil, hızlıca yumruk atıyor arkadaşlar.
Yavaş.
Arkadaşlar hemen silah almamız gerekiyor. Silah alıp suçlu.
Oğlum herkes kaçıyor.
Abi ilaçı yakalasın o zaman.
Çünkü polis yokmuş.
Ne?
Polis yok.
Öf biraz. Arkadaşlar şuradan silah falan alıp ilaçlara yardıma gideceğiz. Şunu pompalamayacağımızı alalım.
Aha birisi kaçıyor. Vay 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 vay.
Şimdi arkadaşlar hemen hapishaneye gidelim. Acaba sniper mı alsaydım arkadaşlar ya? Evet, sence silah sniper alayım mı? Neyse o zaman hemen dedik. Ana. Aa, drop düşmüş buraya arkadaşlar. Bu droplardan da para kazanılıyor. Veya bazenleri de silah kazanılıyor. Şimdi buraya para. Aha suçlu. Suçlu geldi. Aa be, uçağını düşüremedim. Abi. Para kazanmaya gelmişlerdi ama başaramadılar. Elmasçı soyuluyormuş arkadaşlar. İlaç sen şeyi oyala, ben elmasçıyı kurtaracağım. Bir de uçan bir tane uçak var. Acaba ne uçağı? Tabii ki suçlu uçağı çıktı abi. Uçağı havada vurmaya çalışıyorum arkadaşlar ama çok zor abi. Arkadaşlar en iyisi elmasçıyı kurtarmak. İlaç sen içerideki suçluları korun. Yani kaçmasınlar.
Abi yok. Abi bunlar çok kötü ya. Bunlar çok kötü. Bunlar Egor diye bir tane birisi var. Çok kötü adam şu an.
Oo, bayağı parası da varmış Igor'un arkadaşlar. O zaman hemen al. Oğlum çıkamıyorum, elmasçıda soygun var. Kurtarmamız lazım Neto, koş. Elmasları çalmayın. Arkadaşlar soygun kötü bir şeydir. Ama alan da kaçıyor. Lastikleri patlat.
Abi çok pis oluyor. Arkadaşlar knifle de alacağım, bıçakla yani. Knife'in İngilizcesi bıçak arkadaşlar. İngilizcemiz 10 numara tamamdır.
Evet.
Hapse postaladık birini arkadaşlar. Burada başkaları da olabilir arkadaşlar. O yüzden hemen bu holokop.
Abi tam drop'a gelmiş birisi.
Tamam sen o drop'u hallet.
Yıka yıka. Abi şu uçakta beyaz uçaklı vardı ya.
Evet.
Onu bitirdim. Onu da hallet. Parayı kazanamadan öldü. Ya,
Arkadaşlar içeride şimdi birini gördüm. Şimdi içeri gireceğim arkadaşlar. İçeride çünkü biri var. Abi. Arkadaşlar parkur yaparak kaçabiliyorlardı.
Ben bu videoda iki kişi öldürdüm.
Ben de birkaç kişi aldım, yine çalar, ayıpsın.
Oha! Bu ne? Herkes prisoner almış.
Oğlum ayıpsın, biz 3 tane hero... Abi öldüm ya.
Şimdi artar birazdan. Herkes gelir. Artar birazdan, ben buradan şeyi koyacağım dışarı.
Arkadaşlar ben öldüm galiba. Baksanız arkadaşlar öldüm. Hayallerime doğru hızlıca koşuyorum.
Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Biz bir şey keşfettik. Onu da video sonunda belki gösterebiliriz abi istersen. Gösterelim mi?
Yok gerek yok.
Sonra bir...
Beğenirlerse gösteririm.
Oha bak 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 bak. Birisi kaçıyor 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 kaçıyor.
Bakayım arkadaşlar nereden vurmuşum? Tam 12'den vurmuşum işte bu Prakera.
Ağlasın. Şunu yapıştır.
Hemen abi.
Şunu yapıştır.
İlaçlar dürbününü alayım mı? Arkadaşlar ben hapishaneye gidiyorum. Hapishaneye çünkü millet dolmuş. Oradan dürbünlüğü alacağım. Ya da vazgeçeyim arkadaşlar. İlaçların şey dürbünü şey yok arkadaşlar. Şimdi hemen oraya gidiyorum arkadaşlar. Tekrardan silahçıya gelelim arkadaşlar. Hapishanede şey arkadaşlar. Hapishaneye oradan suçlunun kaçmasına izin vermeyeceğiz. Bu adam arkadaşlar geliyoruz ve buradan arkadaşlar istediğimiz silahı boyuyoruz. Mesela buna geldim. Ben mesela bunu almışım. Mesela bu nasılmış? Oo, bu güzelmiş. Ama ben bunu istemediğimden tabii ki de. Bunlar tabii arkadaşlar bazı silahlar Robux'lu, o yüzden onları almadım ben. Bu silah aslında bir silah olabilir mi abi? Olabilir.
Tamam, ben bir tane kişiyi bayılttım.
Abi ben sniper alıyorum. Bana sniper verin. Bu başkaymış.
Tamam, birisini ben öldürdüm.
Tamam aferin sen. Dur ben başka silah alıyorum. Aa, bunun şeyi varmış. Arkadaşlar ben de bunu boyamak istiyorum. Ama boyamayacağım. Ya boyamayacağım dedim, yanlışlıkla aldım arkadaşlar. Şansıma. Pistol müydü? Hayır, pistolü ben hayatta kullanmıyorum arkadaşlar, o yüzden. Knif değil. Bat mıydı? Bat başka şeymiş arkadaşlar. Baton muydu? Baton da başka şeymiş. Baton'dan sonra bu geliyormuş. Bu da değilse bu geliyormuş. Bu da değilmiş abi. Bu ne?
O zaman adamın kendisidir.
Oğlum, aradığım şeyi 2 saattir bulamıyorum.
Video 7 dakika geçmiş.
AWP.
Hani bir saat.
Oğlum bu ne? Oğlum bu silahı da buldum. Oğlum istemediğim şeyleri buluyorum.
Ne bulacaksın?
Oğlum hala bulamadım.
Ne bulacaksın ki abi? Aa, ATM'ler soyulmuş. Banka soyuluyor.
Hele şükür buldum ya.
Banka soyuluyor abi.
Arkadaşlar logosu varmış. İşte buradan boyuluyor arkadaşlar. Neyse abi. Hemen o zaman arkadaşlar ben bunu alayım. Abi 2 saattir bunu boyamakla uğraşıyorum. Neyse o zaman arkadaşlar hemen biz böyle yakalamaya başlayalım arkadaşlar o zaman. Hapishanedekileri yakalayacağız abi. Yine ayaklarım yerin içine girdi. <laughs> Ayaklarıma kara sular girdi. Benim de
Ben bankada pusuda bekliyorum.
arkadaşlar derler ya ayaklarıma kara sular indi. Benim de ayaklarıma toprak indi.
Ne kadar?
Yani benim girdiğim su mavi su.
Hadi oğlum birisi gelsin de banka banka açık mı?
Arkadaşlar şimdi bir uzaktan bir gözetlemek istiyorum.
Abi banka açık mı diye baksana.
Bakıyorum. Ve açık banka.
Zaten
Gelmek istemiyorlar birbiriyle.
bence banka gerekli zaten.
Abi arkadaşlar bayağı kişi var gördüğünüz gibi. Onların kaçmaması gerekiyor. Biz onları kaçtırmıyoruz arkadaşlar. Kaçtırtmam. Ama bunlar kaçıyor.
Oğlum hiç kimse yok. Herkes prisoner olduğundan mı? Abi herkes prisoner mi? <laughs> Herkes prisoner.
Biri kaçıyor. Biri kaçıyor. Bayılttım bayılttım bayılttım, adam bayıldı.
Herkes prisonermiş ki o yüzdenmiş. Aha. Vay vay vay, drift atan Z. Drift atan Z. Drift atan Z gördüm az önce. Nereden geçti ha?
Ama buradan kaçacaklar.
Çok hızlı abi, çok hızlı. Aha.
Deagle'ı aldım arkadaşlar. Elime çektim Deagle'ı.
Aha aha aha. Bir şey bana çarptı. Bana ne oluyor?
Oha, hile açmış. Adam görünmez. Arkadaşlar bakın, adam hile mi
Ana süper kötü olmuş birisi. Abi birisi süper kötü.
Fulle mermiyi fulle fulle fulle. Adam kaçıyor gözümün önünde. Kaçtırtmam ben. Oğlum ne oluyor bismillah.
Burada süper kötü fake hepsinin içine girelim.
Hayırdır oğlum, millet bayram yapıyor. Hay maşallah. Oğlum yakalandınız siz. Biri öldü. Şunu da öldürsem. Sen de öl abi. Abi ben öleceğim, ben öleceğim. Hayır hayır, kaç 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 kaç. Kutunun doğması lazım arkadaşlar. Bayıl artık. Bayıl adam. Bayıl, tamam, bunu da aldım arkadaşlar. Bu ne ya? Aha bir daha varmış. Niye kaçıyorsun? Suçlu kötü bir şey arkadaşlar. Büyüyünce asla suçlu olmayın. Her zaman iyi olun. Aa bak, akıllanmamış yine kaçıyor. Akıllanmamış yine bir canavar. Akıllanmamış suçlu. En sevmediğim suçlu tipi. Az önce arkadaşlar ben bunları yakalamamış mıydım? Abi! Oğlum ne oluyor bana? Oyunu çökerteceğiz abi. Tamam, bu da gitti.
Neyse ben sana yardıma geliyorum. Burada hiç kimse yok ki. Bekleyemeyeceğim.
Hay böyle şey. Allah.
Süper kötü vardı. Onu öldürecektim. Noob gelmedi. Neden gelmiyor? İnsan hiç süper kötü olmayı bilmiyorsun. Süper kötüler çok önemli arkadaşlar. Onu öldürürseniz bayağı para kazanırsınız.
Allah.
2000 paraya yakın para kazanırsınız. 2000 paraya yakın para. Piramidi soyanlardan kurtaracağım. Kurtarmaya çalışacağım.
Abi ilaça bana yardım et. Bayıldılar. Hayır.
Hayır, hayır.
Ah çıkmadı Allah'tan arkadaşlar.
Ben de öldüm çıktı.
Oraya kimin atlamaya cesareti var?
Hı.
Ya ilaç alın. Çabuk koş ilaç al.
İlaççıya gidelim.
İlaca ilk giden kazanır.
İlaççıya.
Neyse abi. Biliyorsun silahçıda videomuzun sonuna gelelim.
Ben yine de onları içeri sokmaya çalışıyorum.
İşte bekle, silahçıda videomuzun sonuna gelelim. Eşyalar gel.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu
Boşu boşuna egzoz patlatıyorum.
beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bir tane espri yapacağım.
Hoşçakalın. Bay bay.
Türkiye, kırmızı Türkiye, kırmızı Türkiye, kırmızı Türkiye.
Arkadaşlar ben de videonun sonuna gelmeden şu abi şu silahımı deneyeceğim. Uy, tam 12'den vurmuşum abi.
Ben kullanmıyorum onlardan ama hepsini alacağım bak. Oha.
Arkadaşlar şimdi bir de şu Deagle'ım.
Oha, drop düşmüş. Drop düşmüş, ben hızlıca drop'a gideceğim. Drop düşmüş. İnşallah yeni silahıdır. Yeni silah abi.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.